Merhaba arkadaşlar, tekrardan ben Uğur. Bugün sizlere backward cross nasıl atılır onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Normal hockey cross nasıl atılır videoma şuradan ulaşabilirsiniz tıklarsanız. Bugün sizlere backward yani geri geri giderken cross hareketini nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Diğer hockey cross'ta söylemiş olduğum gibi hareketimize çalışırken ilk önce çimen bir zeminde şu hareketi yapmamız gerekiyor. Yani şu şekilde cross atarak bir ayağımızı diğer ayağımızın üzerinden şu şekilde geçirerek alışmamız gerekiyor. Bu hareketi çimen üzerinde yaptıktan sonra şu anda benim yapmış olduğum gibi düz bir alana çıkarak düz bir alanda da bunu yapmamız gerekiyor. Backward cross'a geçmeden önce geri geri gitmeyi tamamen çözmüş olmamız gerekiyor. Geri geri nasıl gidilir videosuna da hemen şuradan ulaşabilirsiniz. O videoyu izledikten sonra buraya gelip tekrardan deneyebilirsiniz, çalışabilirsiniz ve geri geri giderek cross atabilirsiniz sizler de. Cross atmayı ve geri geri gitmeyi öğrenmiş olmanız gerekiyor dediğim gibi. Evet, şimdi hareketi sizlere bir göstereyim nasıl yapıldığını. Daha sonra tekrardan sizlere yavaş bir şekilde anlatacağım. Nasıl yapılacağı kısmına gelirsek zaten söylemiştim. Normal düz cross atmayı biliyorsanız geri geri atmak da bir o kadar kolay. Sadece geriye gitmeyi iyi bir şekilde öğrenmiş olmanız gerekiyor. Şu şekilde durduktan sonra kendimizi hafif hızlandırıp şu şekilde hem dönerek hem de cross atarak ayağımızı diğer tarafa doğru koyuyoruz.
Aynı şekilde diğer tarafa da çalışın. Çünkü bir tarafa cross atmayı öğrenmek çok da sağlıklı değil. Her iki tarafa doğru öğrenmeniz daha iyi olacaktır. Yine aynı şekilde biraz hızlandırıp kendimizi yine diğer ayağımızı üzerinden atıp bu şekilde hem dönerek hem de bu şekilde cross atarak böyle şu şekilde diğer tarafına koyarak şöyle, evet. Bu şekilde hareketimizi tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi her iki tarafa da uygulayabilirsiniz hareketi. Her iki tarafa da öğrenirseniz sizler için daha iyi olacaktır. Eğer yeni öğrenmeye başladıysanız dediğim gibi ilk önce düz cross'u, daha sonra da geri geri gitmeyi çözmeniz gerekiyor. Daha sonra bu videoya geçip detaylı bir şekilde çalışıp bu alıştırmalarla öğrenebilirsiniz. Bu video ile ilgili başka söyleyebileceğim bir şey yok. Çok zaten basit bir hareket. Öğrendikten sonra herkesin yapabileceği bir şey. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.